Değerli arkadaşlar, burası Aydın Didim. Marka Emlak Grup'tan. Ben Yörükoğlu Yüksel Duymaz. Değerli arkadaşlar, sizi bağlı bahçeli bir üç artı bir çok ucuz sekiz yüz bin T L bir üç artı bir daire tanıtacağım değerli arkadaşlar. bir artı bir fiyatına. Evet, piknik yapabileceğiniz yerler, bağlı, bahçeli sekiz yüz bin T L üç artı bir daire tanıtacağım değerli arkadaşlar. Marka Emlak bulursa en ucuzunu bulur, en kalitesini bulur. Değerli arkadaşlar, burası bahçemiz. Bahçemizden daireye giriş yapıyoruz. Değerli arkadaşlar, çevre tanımanız için ben bahçeden başladım. Burası kocaman bağ bahçe, ortak alan. Evet arkadaşlar, buraları kullanım alanları. Önümüz kamelya, üç artı bir krediye uygun sekiz yüz bin T L bir dairemizi tanıtıyorum değerli arkadaşlar. Bulunduğumuz yerde marketler, her şeyimiz mevcut. Evet. Apartmanımıza giriyoruz. İkinci katı çıkıyoruz. Değerli arkadaşlar. Evet. Apartmanımız burası. Apartmanımızın üç artı bir ikinci katta olan dairemiz. Değerli arkadaşlar, bu terasları ortak alan. Bu blokta toplam beş daire var. Koca teraslara sahip ortak alan olarak. Yani yaklaşık kullanım alanı olarak üst terasın beş yüz metrekare. Evet, burası açık mutfak, salon. Üç cephesi açık. <clears throat> Sizi bir artı bir fiyatına üç artı bir veriyoruz değerli arkadaşlar sizlere. Evet, yanlış duymadınız. bir artı bir fiyatına üç artı bir daire veriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi masrafsız. Oturma ruhsatı var. Krediye uygun.
Hep beraber izleyelim. Değerli arkadaşlar, bu fiyata bir artı bir alacağınıza üç artı bir alın. Tavsiye ederim. Dairemiz yaklaşık olarak brüt yüz on metrekare, net yüz metrekare kullanım alanı. Burası kocaman bir teras. Değerli arkadaşlar, çevresini görün. Net olarak görün. <coughs> Saklı gizli bir şeyimiz yok. Anahtarı bizde. Evet. Üç cephesi açık. sekiz yüz bin T L bu daire. Buralar ortak kullanım alanı. Aidat otuz T L değerli arkadaşlar. O gördüğümüz bağ, bahçe alanını kuruyoruz. Meyvesini topluyoruz, yiyoruz. Kapıcımız da var. otuz T L aidat. Evet. Salon ne kadar büyük. Hep beraber görüyoruz. Arkadaşlar bunun laminatı çakılacak. Laminat siparişi verildi. Onu ayrıyeten söyleyeyim. Burası koridor. Burası çocuk odası. İki tuvalet var değerli arkadaşlar. Bu Alaturka. Diğer banyo tuvalete gireyim. Ne kadar demişler, ne kadar ekmek, bu kadar köfte. sekiz yüz bin T L. Burada bir artı birler sekiz yüz bin T L arkadaşlar. Yani minimum kafanıza göre on bin T L para harcasanız bir milyon üzerinde daire olur. Evet. Binanın yaşı on iki yıl arkadaşlar. Herhangi bir akma, sızma, problem, çatlak patlak hiçbir şey yok. Binamızın dışı tamamıyla montalamalı, ısı yalıtımlı. Evet. Burası ikinci bir balkonumuz yine de. Biraz önce göstermiş olduğumuz bağ bahçe dediğim yerler buralar. Bayağı da büyük. Buralar ortak alan. beş daire kullanıyor bunu. Çam ağaçları içerisi. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz çevre yolu burası. Önünde otobüs durağı. Deniz mesafesi iki buçuk kilometre mesafe. Ara, arabaların geçtiği olduğu yer. Otobüs durağı. İsterseniz deniz otobüsten gidersiniz. Her bölgeye ulaşabilirsiniz. Deniz iki buçuk kilometre. Bulunduğumuz yere kadar çarşı mevcut. A V M'ler mevcut. Pazar dört yüz metre mesafe. Yaz kış oturabileceğiniz bir yer. Fiyatı inanılmaz derece kelepir. Değerli arkadaşlar, burada bir artı birler sekiz yüz lira oldu. iki artı birler bir milyona geçti. üç artı birler dairelere bir buçuk ve üstü biliyorsunuz. Marka Emlak Grup sizler için en ucuz, ekonomik yerlere bulmaya devam ediyor.
Değerli dostlar, bizlere takip etmeye devam edin. Kanalımızı lütfen abone olmayan arkadaşlar abone olmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çekmiş olduğumuz ucuz dairelerden beğenmiş olduğunuz kriterinize göre, her bütçenize göre bizde konut mevcut. Kıymetli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, Didim'de gayrimenkulünüz, alım, satım işinizde her türlü yardımcı oluruz. Satılık ürününüz varsa satarız. Almak istediğiniz yerlere ev sahibi yaparız. Her şey gönlünüzce olsun. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın.